Arkadaşlar ben bir tane e, şöyle bir tane labubu aldım. Burada burada e, Amerikanca yazıyor. Ne olduklarını görüyorsunuz şu an siz. Burada da yazıyor. Burada Türkçe yazıyor. Hadi açıyoruz, bakıyoruz. Bakalım ne çıkıyor. İlk defa deniyorum. Açtım. Ah. Bu ne lan? Aa, bu çok saçma. Sanki iPhone Pro Max. Telefon benziyor. Bu gofret sanki yiyeceğiz. Şöyle. Şuna bak, keselim. Oh, keselim. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. On bir kız olsa sevinirdi lan bunu yapsa. On pembe çıktı. Çıka çıka pembe çıktı. Gördüğünüz gibi. Ama bu şeftali kokuyor. Bakalım. Aa, en de, en değersiziymiş lan bu. Neyse sen bakalım tadına. Hmm. Güzelmiş. Çikolata. Oğlum sanki sakızlı çikolata lan bu. Karamelize olmuş sanki. Ha, oh. Go. Hmm. Hmm. İçinde, içinde su var sanki ya. Üflüyorum. Çok garip. Siz bunun tipine bakın. İşte bu hep şeydi. On üzerinden bir e, altı hak eder. Yani yedi. Neyse sekiz olsun, sekiz. On üzerinden sekiz veriyorum ben buna. Akşam. Yorum like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu açıp bildirimlere girin. Yorum yapın. Bana hiç yorum yapmıyorsunuz. Bir tane videom, iki tane videom çok izlendi bir dakikada. Onları da siz de izleyin. Görülmüş olsun. Her videomu izleyin. Çok zaten oldu. Çok kişi izledi.
Hello Neighbor videom, onu da izleyin. O da çok izlendi. O en çok izlendi. Bin olmuş neredeyse. Ha, sizden süper bir beğeni bekliyorum. Zil tuşuna, zil tuşunu açtıkça size daha çok video göndereceğim. E, bugünkü hedefimiz bin abone olmak. Bin abone olsanız artık sizden Allah razı olsun Allah. Size bu labubuyu ısırarak vedalaşıyorum. Haydi video kapansın çıkarttığımda bitiyor.